Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademimehdum kanalına hoş geldiniz. 7. sınıf Kuranı Kerim 1. dönem 2. yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz. Hepinize gireceğiniz bütün sınavlarda başarılar diliyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Haydi bismillah yazılı hazırlık videomuza başlayalım. Aşağıdaki Bismillahirrahmanirrahim. Aşağıdaki Kur'an metninin Türkçe okunuşunu altına yazınız. Yazmayacağım arkadaşlar. Burada yazan mali. Bunu sakın bunun okunuşu olarak düşünmeyin mali. Burada bizden istediği kelime kelime veya alt bölümüne Arapçasını yazmamızı istiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in kuntum ala seferi ve lem tecidu katiben ferihanun makbuda. Fe in emine ba'dukum ba'dan fel yu'addillezi tumine emanetehu vel yettegillâhe rabbeh ve la tektumuş şehâde ve men yektumha fe innehu asimun kalbuh vallahu bima ta'melûne alim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in kuntum ala seferi ve lem tecidû katiben ferihanun makbudah. Fe in emine ba'dukum ba'dan felyu'addillezî tumine emanetehu vel yettegillâhe rabbeh ve lâ tektumuş şehâde ve men yektumhâ fe innehu âsimun kalbuh vallahu bima ta'melûne alim. Sadakallahul azim. Evet, bu şekilde arkadaşlar okuduğumuz ibareyi yazarsınız. Geldik B bölümüne. B bölümüne geldik arkadaşlar. Allah'a, peygambere ve büyüklere saygılı olmak ve onların emirlerine uymak anlamına gelen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar itaattir bu kavram. Şükür, şükretme, tevhid Allah'ın bir olması, sabır da sabretme. Allah'ın bu dünya ve ahirette insanların mutlu olmalarını sağlamak ve insanların hayatını düzenlemeler için gönderdiği kuralların bütünlerine denir arkadaşlar. Din denir. Maliki yevmiddin, din gününün sahibi, yani ödül ve ceza gününün, yani Allah'ın bu dünyada ve ahirette insanların mutlu olmalarını. Dinin amacı ne? Akıl sahibi insanları dünyada ve ahirette iyiliğe ve mutluluğa götüren ilahi bir kanun diye tanımını daha önce yapmıştık. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Kur'an'ın getirdiği ilkeler, kurallar kıyamete kadar her zaman için geçerlidir. Bakın kıyamete kadar her zaman geçerlidir diyor. Bu durumda Kur'an hangi özelliği gösterir? Bu durum Kur'an hangi özelliğini gösterir? Kur'an bütün çağlara hitap eden bir kitaptır. Bakın burada Kur'an ibadetleri öğreten bir kitaptır. Bu doğru ama biz buradakine göre cevaplayacağız. Kur'an ahlak kurallarını açıklar. Doğru. Kur'an yaşayan insanlar için indirilmiştir. Doğru. Bunlardan hiçbir şey yok arkadaşlar. Ama Kur'an bütün çağlara buradaki vermiş olduğu ibareye biz uygununa bakacağız.
Yani biz kendimiz yorum katmayacağız. Buradaki bilgiye göre. Yukarıda ayete göre Kur'an'ın indiriliş amacı nedir? Bu Rablerinin izniyle insanları karanlıktan aydınlığa çıkarman için sana indirdiğimiz kitaptır. İbrahim Suresi 1. ayet. Peygamberlerin hayatlarını anlatmak, insanların yanlıştan alıkoyup doğru yola iletmek. Evet, insanlara gelecek zamanla ilgili bilgi vermek, ölülere okumak, hayır. Cevabımız burada arkadaşlar B şıkkı. <coughs> Pardon arkadaşlar. Yani çok yoğun bir şekilde yine bir gribe yakalandık arkadaşlar. Böyle bu sene geçmek bilmeyen gripler var. Yani biri geçiyor, biri geliyor, biri gidiyor, biri geliyor. Farklı farklı versiyonlarıyla. Dolayısıyla şimdiden özür diliyorum. Yani gözlerim şu an monitöre bakmakta bile zorluk çekiyor aslında. Göz nezlesi, burun nezlesi falan. Evet, Kur'an-ı Kerim'de öğrendiğimiz şeyler aşağıdakilerden hangi şıkta verilmiştir? Kur'an-ı Kerim'de öğrendiğimiz şeyler aşağıdakilerden hangi şıkta verilmiştir? İbadetlerimizi öğreniriz. Evet, namazdan bahsediyor. İnanç esaslarımızı öğreniriz. Evet, Allah'a inanmak, meleklere inanmakla alakalı ibareler var arkadaşlar. Peygamberlere inanmakla alakalı. Ahlak kurallarını, yalan söylememeyle alakalı, dedikoduyla alakalı ibareler var mı? Var. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı hepsi. Allah'ın varlığını, birliğini kabul edip Hazreti Peygamber'in Allah-u Teala getirdiği kesin hüküm ve bilgileri kalp ile tasdik etmek, kabul etmek, tereddütsüz kabullenip teslim olmaya nokta nokta denir. İman denir arkadaşlar. İbadet kulluktur. Hesap, hesap verme, ahlak. Ahlak da arkadaşlar Allah'ın razı olacağı şekilde amel işlemeye, ahlaklı olmaya yani hani. Evet. Bir kimse inandığını dil ile söyleyip kalb ile tasdik ederse, inanırsa mümin olur. Diliyle söyleyip fakat kalben inanmaz ve yalanlarsa ikiyüzlü davranmış olur. Buna da münafık diyoruz. Hiç inanmayan arkadaşlar ne diyoruz? Kafir. Cevabımız B şıkkı. Yani inanmayana bunu diliyle söylüyor, kalbinde de tasdikliyor. Bu kafir. Müslüman, Allah'a teslim olan, müşrik, Allah'a şirk koşan kişiye müşrik diyoruz arkadaşlar. Ortak koşmaya şirk, ortak koşan kişiye de müşrik diyoruz arkadaşlar. Münafık iki yüzlü olan kimse. Tevhid inancının zıttı olan ve Allah'tan başka şeylere tapmak, Allah'a ortak koşmak anlamına gelen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Şirk arkadaşlar, cevabımız bu da şirk. İsraf etme, haram, küfür. Tevhidin karşıtı şirktir. Doğru. Doğru yanlış da arkadaşlar bizden yapmamızı istiyor. Kur'an her açıdan gerçek ve doğru bilgiler içerir. Doğru. Kur'an'da yalan bir bilgi yoktur. O zaman iki tane D D olan başta ne var arkadaşlar? Bakıyoruz. Baştan sona doğru D D olan yok. Yine Zebur Süleyman Aleyhisselam'a gönderilmiş bir kitaptır. Hayır arkadaşlar, Zebur Davut Aleyhisselam'a gönderilmişti. Yanlış. O zaman ben bu bilgiye bakarsam zaten yine buradan cevabım çıktı. Allah'ın elçisinin ortaya koyduğu emir ve yasaklara itaat denir. Evet, bu da arkadaşlar doğru olacak. Cevabımız Denizli.
Evet. Allah'a isyan sayılan bir konuda kula itaat edilmez. Peygamberimizin bu sözüne göre aşağıdaki durumlardan hangisinde itaat etmemek gerekir? Anne babamız ibadet etmemiz için bizi uyardıklarında. Evet, ibadet etmememiz için demiyor, etmemiz için uyardıklarında itaat etmeliyiz. Öğretmenimizin dersleri dinlememiz gerektiğini söylediklerinde evet. Bir büyüğümüz bizi alkollü içki almaya gönderdiğinde buna itaat etmemeliyiz arkadaşlar. Çünkü Allah'ın yasakladığı bir şey. Ben bunu getiremem. Allah içkiyi alan da satan da getiren de götüren de diyor Peygamberimiz. Ben buna yapamam. Git kendin al. Çok istiyorsan ya da alma, haram diye hatırlatabiliriz. Dolayısıyla harama giden yollardan uzak duracağız. Hepsinden kendimiz kullanmadığımız gibi başkasına da vesile olmayacağız. Arkadaşımız bizi kötü söz söylemeye diye uyardığında yine buna itaat edilir ama buna itaat edilmez. Met uzatma harfleri hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Met uzatma harfleri arkadaşlar elif, vav, ye. Evet, bu harfler sakin olduğunda vav'ın kendinden önceki harekesi ötre olacak. Y'nin esre olacak. Elif'in üstün olacak. B, B, B diye uzatıyorduk arkadaşlar. Buna meddi tabi diyorduk. B, B, B. Meddi tabi nedir diye sorarsa bu arkadaşlar. B, B, B. Peki sizlere şunu sorarsa hemen burada arkadaşlar yeri gelmişken şunu da açıklayayım. Atlayıp geçmeyelim. Olur da tecvid kurallarından arkadaşlar işlediyseniz şunu da sorarsa hemen size şuradan şöyle yapayım. Bakın meddi muttasıl. Meddi muttasılı sizlere sorarsa met harfinin, tamam mı? Bu meddi muttasıl. Met harfi ve hemze aynı kelimede geldiğinde 4 elif uzatılır yavaş okuyuşta, hızlı okuyuşta 2 elif vaciptir. Câe, izâ câe, semâun. Ama met harfi, bakın bu meddi muttasıl, bu meddi muttasıl. Bunu koyduk bir kenara. Met harfi ve hemze. Yine met harfi ve hemze olacak ama ayrı kelimelerde olacak arkadaşlar. Bakın. Ya birinci kelime, eyyüha ikinci kelime. Ya eyyüha. Bu bir dakika. Eyyüha. Ya eyyüha. Ya eyyühen nasu. Bakın met harfi ve hemze ayrı kelimelerde olacak. Genelde metni munfasılı ve metni muttasılı ayıran husus arkadaşlar, metni muttasılda kırık hemze, metni munfasılda da elif üzerine yazılan hemzedir. Sizin konularınızda bir de geçen arkadaşlar ne vardı? Gördünüz mü bilmiyorum. İki çeşit program var. Bazılarında arkadaşlar karışık bir şekilde tecvidden, bazılarında tecvidde ikinci dönem geçilen programlar var. Ben yine de meddi lazımı da hatırlatayım. Meddi arız ayet sonlarında gelen. Meddi lazım da arkadaşlar, meddi lazım Evet, önce medde arızı hatırlatalım. Ayet sonlarında arkadaşlar alemin derken ayet sonlarında durduğumuzda ortaya çıkan met çeşidine medde arız diyoruz arkadaşlar. Mesela alemi neydi bu? Durak yaptığımız için biz ne yaptık? O n'yi cezimle okuduk. Medde arız oldu. 4 elife kadar uzatılabilir. Hükmü caiz. Geldim. Burada şuraya yazalım bunu da. Bakın met harfinden sonra şeddeli bir kelime gelirse arkadaşlar bu da meddi lazım olur. Şeddemizi koyalım. Evet, şedde harekesini burada met harfinden sonra şeddeli bir kelime ya da cezimli bir kelime gelirse arkadaşlar meddi lazım olur. Cenne. Bu da arkadaşlar meddi lazımdır. 4 elif uzatılması gerekiyor. Geldim son olarak bunları hatırlatayım. Ya bak aslında arkadaşlar burada yazılıda yok ama yani öğretmenleriniz bunları daha çok ikinci dönem sorar diye düşünüyorum. Olur da sorarsa diye bunları da hatırlatmış olayım. Meddilin harflerini sorarsa arkadaşlar onlar da vav ve y. Şimdilik bu kadardı arkadaşlar konularda. Vav ve y, bunu da hatırlatmış olayım. En belirgin özelliği Kur'an-ı Kerim'de Kureyş suresinde li ilafi Kureyş ilafihim rihlete şitâi ve sayf. 1-1,5 elif miktarı arası durduğumuz zamanlarda lin harfi üzerinde durduğumuzda lin harfinden sonra durak yaptığımızda arkadaşlar 1-1,5 arası uzatıyoruz. 1-1,5 elif arası uzatıyoruz. Bu kadar. Bunları hatırlatmış olalım ve devam edelim kaldığımız yerden. Evet. Aşağıdakilerin doğru okunuşunu işaretleyiniz demiş. AH'de arkadaşlar dahale değil, AH'de yuhile değil, ceale değil. Cevabımız AH'de. Evet, AH'de. Size iki şey bırakıyorum. Bir, bu ikisine sımsıkı sarılırsanız asla yolunuzu kaybetmezsiniz. Bunlardan birisi Kur'an ve sünnet. Kur'an ve benim sünnetimdir dediği Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşlar cevabımız A şıkkı. İtaat kavramının açıklamalarından hangisini dinimize uygun değildir? Şeytana ve nefse uymak arkadaşlar bu kavrama uygun değildir. Allah'ın emirlerine, peygamberlere, anne babaya, evet cevabımız Adana. Şeytana itaat etmeyeceğiz arkadaşlar. Yukarıdaki ayet hakkında hangisi söylenemez? Onlara acıyarak alçak gönüllülük kanatlarını ger ve Rabbim küçükken beni yetiştirdikleri gibi sen de onlara merhamet et de. İsra suresi 24. ayet. Dua ayetidir. Anne babaya merhamet edilmesini ister. Anne babanın cennete gideceğini müjdeler. Böyle bir müjde yok arkadaşlar. Sadece biz bu ayete göre yorum yapıyoruz. Anne babanın önemini hatırlatır. Evet. Burada çıkarılamayacak, söylenemeyecek olan ibare C şıkkı. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve doğru söz söyleyin. Ahzab suresi 70. ayet. Ve ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe ve gûlû kavlen sedîdâ ayeti arkadaşlar. Her zaman doğru söylemeliyiz. Çıkarılabilecek sonuç evet değildir diyor. Doğru söylemeliyiz. Doğru. Allah'tan korkmalıyız. Evet. Allah'ın emirlerine itaat etmeliyiz. Evet. Arada yalan söyleyebiliriz. Bu ayette böyle bir ibare yok arkadaşlar. Yalan hiçbir zaman için söyleyemeyiz.
Fevga. Yukarıdaki kelimenin doğru okunuşunu işaretleyiniz. Fevga. Fevga arkadaşlar. Burada cevabımız bu. Geldim 19. soruya. Aşağıdakilerden hangisi dinimizin anne babamıza nasıl davranmamız gerektiği ile ilgili tavsiyelerinden değildir? Onlar için Allah'a dua etmek. Evet. Yaşlandıklarında onlara kol kanat germek. Evet. Yaşlandıklarında onları yalnız bırakmak. Hayır. Böyle bir ibare yok. Anne babaya iyi davranmak. Cevabımız C şıkkı. Onları yalnız bırakmayacağız. Hazreti Süleyman komşu ülkenin kraliçesine Belkıs'a gönderdiği mektup ona tek olan Allah'a iman etmesini teklif ediyordu. Belkıs'a tek olan Allah'a iman etmesini, evet cevabımız bu arkadaşlar. Anastasiya Kleopatra değil, Belkıs kendisiyle evlenmesi falan değil. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Diğer bir yazılı hemen örneğine de bakalım arkadaşlar. Bu video biraz bu şekilde uzun olacak. İki tane örnek inceleyelim dedim. Hemen şuna da hızlıca bakalım. Size iki şey bırakıyorum. Bu ikisine sımsıkı sarılırsanız. Bakın biraz önce de geçti bu ibare. Neydi bunlardan birisi? Kur'an ve sünnetti. Peygamberimizin veda hutbesinde söylediği ibare. Bunların birisi Kur'an, diğeri ise sünnettir. Kur'an-ı Kerim'de aşağıdaki konulardan hangisi yer almaz? Kıssaları öğreniriz. Evet. İnanç esaslarını öğreniriz. Evet. Uyulması gereken ahlak kurallarını öğreniriz. Evet. Teknolojik yeniliklerin ve yeni icatların nasıl yapıldığını ve formüllerini öğreniriz. Hayır arkadaşlar. Burada böyle formüller vermiyor. Kur'an-ı Kerim'de aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabını bulamayız? Ben niçin varım ve sonunda ne olacağım? Öldükten sonra nasıl bir hayat bizleri bekliyor? Öğle namazının rekat sayılarını ve kılınçlarını, insanı ve evreni yaratan kimdir? Arkadaşlar öğle namazının kaç rekat olduğu yazmaz. Namazın farz olduğu Kur'an-ı Kerim'de yazar ama 5 vakit namazı yazar. Her namazın kaçar rekat olduğunu yazmaz. Biz bunu peygamberimizin sünnetinden öğreniyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'in özelliklerinden biri değildir? Kur'an bütün çağlara hitap eder. Burada da bu arada bakalım. Evet. Kur'an bütün çağlara hitap eder. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'in Kur'an bütün çağlara hitap eder? Evet. Kur'an doğru bilgilenmemizi sağlar. Evet. Kur'an müminin yol haritasıdır. Evet. Kur'an Arap toplumu için indirilmiştir. Hayır. Kur'an bütün insanlığa indirilmiştir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen konulardan değildir? Toplumsal hayatla ilgili kurallar, inançla ilgili meseleler, kendisinden sonra gelecek olan kutsal kitaplar. Kur'an zaten son kitaptır. Kendisinden sonra kitap gelmeyecektir. Bu konuda bahsetmez. İbadetlerle ilgili hususlar dedik. Evet, cevabımız C şıkkı. Kur'an-ı Kerim'le ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Kur'an-ı Kerim sadece peygamberlerin hayatlarından bahseder. Bu zaten yanlış arkadaşlar ama yani peygamberlerin hayatlarından başka birçok meseleden bahsediyor. Kur'an okumak insanı psikolojik açıdan rahatlatır. Namaz kılarken okumak için Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetler, evet. Mutlu ve huzurlu bir hayat sürmemiz için Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlamaya önem vermeliyiz. Burada evet arkadaşlar cevabımız Adana. Evet geldik Kur'an-ı Kerim ilk vahiy Ramazan ayında ve Kadir Gecesi'nde indirilmeye başlamıştır. Kur'an-ı Kerim'in tamamının sadece Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, burada arkadaşlar bir sorunun kökenine bakalım ne diyor? Yukarıdaki verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Kur'an-ı Kerim ilk vahiy Ramazan ayında ve Kadir Gecesi'nde indirilmeye başlanmıştır. Evet, birin olmadığı şıkları zaten direkt attık arkadaşlar. Gitti bunlar. Geldik 2'ye. Kur'an-ı Kerim'in tamamını sadece Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ezberlemiştir. Bundan başka hiç kimse ezberlememiştir. 2 zaten yanlış arkadaşlar. 2 hiçbir yerde olmayacak. Bu da gitti. O zaman direkt 1, 3, 4 çıktı. Yine de okuyalım. Bu gitti. 3. Kur'an-ı Kerim günümüzde kadar hiçbir değişikliğe uğramadan gelmiştir. Doğru. Kur'an-ı Kerim Peygamberimiz döneminde kitap halinde değildi. Evet, bu da doğru. Cevabımız o zaman Adana. A şıkkı. Kur'an-ı Kerim kitap halinde getirilirken bu iş için bir komisyon oluşturulmuştur. Bu komisyonun başkanı kimdir? Zeyd bin Sabit'tir arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam ile son kez karşılıklı okurken o da buna şahit olmuştur. Dolayısıyla Hazreti Ömer'in teklifiyle Hazreti Ebu Bekir'e teklif etmiştir ve bu kitap haline getirildiğinde Hazreti Ebu Bekir komisyonun başına Zeyd bin Sabit'i koymuştur. Şimdi geldik, burada aynı ibareyle alakalı bir soru daha var. Kur'an-ı Kerim'in hangi halife döneminde ve kimin teklifiyle kitap haline getirildiği hangi seçenekte doğru verilmiştir? Hazreti Ebu Bekir, Zeyd bin Sabit. Evet, teklif eden kişi Hazreti Ömer arkadaşlar. Burada şu olmayacak. Hazreti Ebu Bekir halife ise Hazreti Ebu Bekir o dönemde. Cevabımız C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'in iş düzeni ve ile ilgili bir kavram değildir? Hizip, her 5 sayfaya arkadaşlar hizip diyoruz. İş düzen. Sure, Kur'an-ı Kerim'de 114 tane sure var. Her bir bölüme sure deniyor. Cüz, 20 sayfadan oluşan ibarelere arkadaşlar cüz deniyor. En küçük parçasına da ayet diyoruz arkadaşlar. Vahiy peygambere gönderilen arkadaşlar, vahyedilen. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in parçası değil. Hazreti Davud Aleyhisselam hangi kavme peygamber olarak gönderilmiştir? İsrail oğulları kavmine gönderilmiştir arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. İsrailoğulları Talut'un hükümdarlığını ilk önce hangi sebebi öne sürerek kabul etmediler? Yaşını bahane ederek, hayır. Hükümdar soyundan gelmediği için kabul etmek istemediler arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Boyunun kısa olduğu sebebiyle, zengin olmadığı için hayır, B şıkkı dedik. Calut kim tarafından öldürülmüştür? Kur'an-ı Kerim'de geçiyor arkadaşlar. Bu Bismillahirrahmanirrahim. Ve katele Davudu, Davud öldürdü Calut'e. Ve katele Davudu Calut'e ve atahullahul mülke ve allemehu mimma yeşâ. Sadakallahu azim. Dolayısıyla arkadaşlar Calut kim tarafından öldürüldü? Hazreti Davud Aleyhisselam tarafından öldürüldü. Ve katele öldürdü kim? Davud'u. Davud öldürdü. Kimi? Calut'e. Calut'u. Evet, İsrailoğullarının çok önem verdiği tabutun içinde yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri vardı? Hazreti Musa'nın asası vardı. Hazreti Yusuf'un gömleği yoktu arkadaşlar. Hazreti Tevrat levhaları vardı. Dolayısıyla 1 ve 3'ün olduğu şeyler cevabımız bizim Şöyle yapalım. Evet, 1, 3. Savm-ı Davud diye bilinen Hazreti Davud Aleyhisselam'ın adeti üzerine devamlı tuttuğu oruç nasıldı? Her ayın başından 3 gün oruç tutma, bir gün oruç tutmak, bir gün tutmamak. Evet bu. Her hafta 2 gün oruç, hayır. Pazartesi, perşembe günleri hayır. Cevabımız arkadaşlar Balıkesir B şıkkı. Hazreti Süleyman Aleyhisselam hakkında verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru değildir? Bütün hayvanların dilini bilir ve onlarla konuşurdu. Hayır arkadaşlar, sadece kuşların ve karıncaların dilini biliyordu. Bütün hayvanların dilini bilmiyordu. Bu yanlıştır arkadaşlar. Direkt cevabımız Adana. Ama diğerlerini okuyalım. Rüzgar ile hızlı yolculuklar yapardı. Evet. Krallığı döneminde Kabe'yi yeniden inşa ettirdi. Evet. Cinlerin bir kısmı onun emrine çalışırdı. Evet. Dolayısıyla cevabımız burada yine A şıkkı. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın rehberliğini yapan hayvanın adı neydi? Arkadaşlar Hüdhüd kuşu. İzgâle lehum ehuhum hudun elâ hudun. Aşağıdakilerden hangisi Süleyman Aleyhisselam'ın özelliklerinden biri değildir? Süleyman Aleyhisselam hükümdar olmuştur. Evet. Hayvanların dilinden anlamaktadır. Evet. Cinler emrine verilmiştir. Ticaretle uğraşmıştır. Ticaretle uğraşmamıştır arkadaşlar. Hazreti Süleyman Aleyhisselam Belkıs'ın yanına geleceğini öğrenince onu ikna etmek için ne yaptı? En güzel elbisesini getirtti. Evinde beslediği kediyi getirtti. Tahtını getirtti. Cevabımız C şıkkı. Ordusunun sancağını getirtti. Evet, cevap C şıkkı arkadaşlar. Hazreti Süleyman Aleyhisselam nerede vefat etmiştir? Hazreti Süleyman Aleyhisselam arkadaşlar Kudüs'te vefat etmiştir. Evet, baya bir burnum tıkandı arkadaşlar. Artık nefes almakta zorlanmaya başladım. Bir yazılı hazırlık videomuzun daha sonuna geldik. Umarım bütün sınavlardan güzel notlar alırsınız. Oynatma listelerinden Kur'an-ı Kerim, temel dini bilgiler, din kültürü ve ahlak bilgisi, Peygamberimizin hayatı, Arapça yazılı hazırlık videolarına ulaşabilirsiniz. Yine Arapça ders kitabının cevapları var. İlifba videoları, Kur'an-ı Kerim yavaş okuma videoları var. Daha fazlası için inşallah arkadaşlar abone olup desteklerseniz memnun olurum. Tavsiye ve önerilerinizi bekliyorum. Tavsiye ve önerileriniz bizim için değerli. Abone olup bildirimleri açarsanız paylaşımlarımızdan haberdar olursunuz ve bizi desteklemiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşünceye dek ne diyoruz? Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah'ın rahmeti, selamı, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi sizlerin üzerine olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, artık nefes alamıyorum.